Pastaya bakın. Doğum günü pastamı seçtim.
Ben kesmeye kıyamam öyle bir şey. Var.
Evet, şimdi gezmeye geldik.
Ben de tutabilir miyim?
Evet, bugün yeni kameranın ilk deneyimi. Ve çok güzel.
Bak.
Evet. Yeni ekipmanımızda her şey daha güzel olacak.
Gidişmem mi çekti? New York'un var. Burası güzel oluyor.
Ne?
New York'un güzel oluyor.
Ben yemeyeceğim. Hep iğrenç bir şey bu. Şimdi klasik Burger King'e geldik. Ben hiç beğenmediğim için McDonald's mı burası? Ya neyse aynı şey işte ya. McDonald's, Burger King. O yüzden ben yemiyorum. Zaten bir şeyler yedim otelde.
Pardon, belki diye bakacağım.
Şimdi yanında DM var. En sevdiğimiz mağaza. Şimdi birazdan oraya gireceğiz.
Oha çok güzel.
Çok estetik bir sokak. Yaprak dalından koptu.
Ama neyi?
Ne?
Elleme.
Ayşen abla gel.
Ben sokak değil.
Ne dükkanı tam bu?
Bağırıyor gibi ama bağırmıyor.
Bu tam.
Ha, buradan bağırıyor, buradan bağırmıyor.
Bu ne peki?
Ana haber değil mi?
CC95 hatırlayan çıkar mı ama bu da maalesef ki yok.
Almanya vlogunu izleyenler hatırladı.
Almanya vlogunu izleyenler hatırlayacak.
Remember.
Diğerleri güzelliğe bakın. Yani bir tek şu iyi gibi. Böyle. Bu ne? Çok tatlı. Kanka şuna bak. <laughs> Çok tatlı, şuna bak. Tuhaf bir desen. Ama bu çok iyi. Şimdi biz yine bir Türk restoranı bulup dürüm yaptırdık. En sevdiğim, çok güzel oldu. Orada müzik çalıyor. <laughs> Bu nasıl bir...
Mimarisi çok güzel.
100 meters in a SUV. No.
Arkadaşlar babamın turistlik şaka mı? <laughs> Şu turist adama bak. Gerçekten soğuk. Bu şarkı kalbimin tek sahibine. Bertu! Buraya gel. Sen niye gözlüklesin oğlum? Güneş mi var? Ne aldın?
Beşli Formula 1 Hot Wheels.
Anne ey dur eğil eğil. Sefalet.
Değil. Hangisi daha güzel?
Şimdi biz markete geldik. İçecek içecek şarjım bir. Her an kapanacak.
Bir şey söyleyeyim, sizce hangisi daha güzel?
Bu arada bu market bizim otelimizin direkt yanında.
Indomie.
2 saat.
Türk Türk yemeği.
Indomie Türkiye'nin... Arkadaşlar bu arada size bir bilgi. Bu yana gerçek suya benzeyen en şey.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Gerçek suya benzeyen en şey su işte. Bunu alabilirsiniz.
Bize yapay
Diğer sular soda gibi. Çok kötü. Bu arada biz burada çeşmeden su içiyoruz.
Kruvasanlar var. Ben bunu aldım. Çok güzel.
Çok güzel.
Arkadaş bir şey olsun artık.
Bu zaten Türk iş. Bak Koska yazıyor. 1907. Tahin helva, sade plain, doğal lif kaynağı.
Aa bak bak bu da güzel.
Neyse niye çeşmeden su içiyorsunuz derseniz Alp dağlarından geliyor. O yüzden Uludağ suyundan bile daha güzel tadı.
Bunların olduğu yere gitmeliyiz. Su var burada.
İnşallah bir hafta sonra mide fesadı olmayız sudan sonra. Kanka bu ne, burası ne?
Kaç çeşit suyumuz var?
Evet arkadaşlar şimdi biz odamıza yerleştik ve üçümüz beraber kalıyoruz. Şimdi bir şeyler aldık. Bu Nehir sen mi aldın bunu?
Evet.
Nasıl tadı? Baktın mı?
Bakmadım.
Böyle bir tane içecek aldım Nehir.
Hello Kitty.
Hello Kitty'li çok tatlı.
Ay pardon.
Sonra klasik buraya geldiğimizde zaten kutu kutu yediğimiz şey Pringles. Sonra bir tane
Bundan gitmeden 10 kutu yeriz rahat.
de böyle bir jelibon aldık. Bunu da ilk defa deneyeceğiz.
Evet, benim bu.
Şimdi açacağız. Açayım mı?
Hı hı. Kötü kokuyor ama.
Iıı.
Bakın, Alman bazlaması.
Çok ekşi.
Bazlama.
Ben hiç beğenmedim ya. Felaket ekşi.
Bazlamanın arasına koyup yiyelim. Tadalım mı? Çok güzel böyle. Şimdi tadıyoruz. Böyle çok da aşırı tatlı bir şey.
Ben akıllanmadım.
Ben akıllı.
Ne? Ne nasıl bir şey?
Bu şey ahududulu. Büyük ihtimalle bakalım. Evet.
Erdbeere.
Elderberry Himberry diyor işte ahududu.
Oğlum, Erdbeere çilek değil mi?
Tamam. Bir de işte Himberry, bu da ahududu demek.
Hmm.
Meyve suyu gibi. Su gibi.
Bence güzel.
Ahududulu su gibi.
Hı hı.
Güzel yani. Kötü değil. Ama şişesi çok güzel, o yüzden aldım.
Jelibondan iyi.
Bir de şurada sanırsam şey var.
<laughs> Benimki eski oldu.
Sticker mı ne var? <laughs> Sticker mı ne var? Çok güzel değil mi?
Bunu Ege'lerle değiş tokuş mu yapsak? Onların Pringles'ını alıp karşılığında bunu versek.
Çok güzel falan diye kekleri sonra.
Biz çok bayıldık size tabii.
Beni terk ediyorlar. Gidiyorlar.
Sana ya.
Çıktı. Hello. Şimdi ben odada tekim. Az önce kızlar yemek yemeye gittiler. Ve 2 saattir yatıyorum. Çok uykum geldi. Yarın elbise giyeceğiz. Çok güzel fotoğraflar çekineceğiz. Ama tipim şu an çok kötü. Çok heyecanlıyım. Yarın çizme giyeceğim. Şimdi size oda turu yaptıracağım. Şimdi kapıdan <coughs> konuşuyorum. Şimdi kapıdan giriyoruz. Çok taksit taksit konuşuyormuş gibi hissediyorum ama neyse. Burada banyomuz var. Bu şekilde. Gayet temiz ve güzel. <laughs> Burada bizim bardaklarımız var kirli. Daha onları yıkamadık, yıkayacağız. Sonra burada böyle bir boy aynası var. Burada montlarımızı asıyoruz. Sonra burada kahve makinemiz, ışık açılmıyor. Kahve makinemiz var. Kahvelerimiz, kremamız falan var. Sonra burada benim ders çalışma ajandam var. Bunlar kartlar. Sonra burada böyle bir çekmece var. Buraya işte çay may eşyalarımızı koyduk. Burada kasa var. Ve bu altı açınca buradan minik bir ütü çıkıyor. Bu çok güzel. Buraya bir şeyler koymadık. Sonra burada böyle ufak bir koltuk oturma alanı var. Burası gerçekten çok hoş, çok tatlı. Zaten hep böyle yiyecek içecek içeceğimiz, yiyeceğimiz zaman hep buraya geliyoruz. Çünkü yatağa dökülmesin yani. Hatta burayı biraz batırmışız ama neyse toparlarız. Sonra burada 2 kişilik büyük bir yatak var. Burası da dışarısı, manzaramız, bina, yol, hiçbir şey yok. Sonra burada böyle kocaman bir televizyon var. Yani büyük aslında da şu an çok büyük görünmüyor bakın. Böyle daha büyük görünüyor. Sonra buradan ikinci odaya geçiş yapabiliyoruz. Böyle bir kapı Ve bir tane daha kapı var. Biz buraya böyle bir düzenek kurduk. Full açık olsun diye. Buraların kusuruna bakmayın, biraz dağınık çünkü yeni yerleşmeye çalışıyoruz. İşte bavulları yerlere koyduk. Buraya giyinme odası yaptık. Sonra yine aynı dizayn burada da var. Kapı, tuvalet. Tuvalet böyle aynı ve tuvaletlerde işte sabun, bir de body lotion. Ve böyle duşların içinde de kullanabileceğiniz şampuan, saç kremi, duş jeli vesaire var. Ve biz burayı giyinme odamız olarak kullanacağımız için makyaj malzemelerimizi full buraya koyduk. Yine aynı şekilde burada da kettle'ımız, fincanlarımız ve kahve yapmak için ihtiyaçlarımız var. Ve bu ne kadar tatlı bir şey. Aynı şekilde burada da televizyon var ama buraya değil de diğer taraftaki televizyon kullanıyoruz. Bu manzara da zaten aynı yere çıkıyor. Böyle acayip tatlı ve acayip güzel bir oda, bayıldım. Bugün inanılmaz yorulduk. Ayrıca şunu da demek istiyorum. Ben bu videolara çok emek veriyorum ve yaparken gerçekten çok eğleniyorum. Çok isteyerek yapıyorum. Ama beğenilerim çok düşük. Yani eğer izliyorsanız like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Lütfen izleyip geçmeyin. Bir de bildirimleri açın ki video attığımda telefonunuza bildirim gelebilsin. Ben artık uyuyorum. Siz de uyuyun.
Tamam.
<laughs>